Kıymetli Hazirun, Kur'an kurslarımızın aynı zamanda iaşe teminleri noktasında gece gündüz demeden emek sarf eden, bu alanda hafızlarımızın ve müftülüğümüzün işlerini kolaylaştırmak adına her daim yanlarında olan, bu çalışmaları yürüten Liva İlim ve Kültür Vakfımız var. Şimdi vakfımızla alakalı kısa bir bilgilendirme yapmak üzere Doçent Doktor Adnan Hut Beyefendi'yi bilgilerini yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem hocalarım, fedakar velilerimiz, saygıdeğer gönüldaş misafirlerimiz ve burada bulunmamızın müsebbibi sevgili talebelerimiz. İlahi vahyin muhatabı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve onun güzide ashabının yaşadığı asr-ı saadetten günümüze kadar Allah'ın Kur'an-ı Kerim'i muhafaza vaadinin tezahürlerinden biri de Kur'an-ı Hakim muhafızlar tarafından ezberlenmesidir. Kur'an-ı Hakim'in hafızlar tarafından ezberlenmesidir. Darül Erkam ve Suffa Mektebi gibi İslam'ın ilk medreselerinin birer şubesi mesabesindeki Kur'an kurslarımız, ilahi vahyin oku emrine muhatap, Allah'ın vaadine talip Kur'an muhafızlarını yetiştirmeyi gaye edinmektedir. Hizmetlerimiz Diyanet İşleri Başkanlığımızın riyasetinde hocalarımızın maddi ve manevi mimarlığında Allah'ın rızasını hedefleyen fedakar bir kadro ile 1998-99 yıllarında Fatih ilçesinde kurulmuştur. 2001 yılında Kağıthane Çağlayan'da Darül Furkan Kur'an kursumuzu, 2007 yılında Eyüp Sultan Rami'de Havuzbaşı Yeşil Cami Kur'an kursumuzu, 2016 yılında Sultan Gazi'de Yunus Emre Mahallesi İsmail Ağa Kur'an kursumuzu, 2017 yılında ise Fatih'te Sinan Ağa Kur'an kursumuzu faaliyete geçirmek suretiyle hizmetlerimiz katlanarak devam etmiştir.
Yatılı hafızlık ve proje kapsamında örgün eğitim ile birlikte hafızlık kursları olarak faaliyet gösteren kurumlarımızda eğitim ve yaşam kalitesinin artması maksadıyla geniş ve ferah sınıflar, nezih ve temiz yemekhaneler, sosyal faaliyet alanları talebelerimizin hizmetine sunulmuştur. Bedensel sağlık ve kültürel gelişimlerine destek olarak kurum içi ve dışı sosyal faaliyetler kapsamında zeka oyunları, spor faaliyetleri, piknik ve kültürel geziler düzenlemekteyiz. Talebelerimiz hafızlık eğitimlerine ek olarak tecvid, talim, meharici huruf, Osmanlı Türkçesi, hüsnü hat, ilmihal, siyer ve diğer temel dini bilgiler dersleri almaktadırlar. Talebelerimizi Kur'an muhafızı olarak yetiştirmenin yanı sıra Kur'an-ı Kerim'i sahih bir kıraatle okuyan, din-i mübin İslam'ı itikadı ve fıkhi olarak doğru öğrenen, sevgili Peygamberimizin hayatını ve yaşam tarzını model olarak alan, İslam ahlakına göre yaşayan, vatanını, milletini ve devletini seven fertler olarak yetiştirmeyi hedeflemekteyiz. Allah Celle Celaluhu'nun rızasına talip, İslam dinine hizmeti gaye edinen 40 kişilik tecrübeli kadromuz ve siz değerli Kur'an ve sünnet sevdalısı dostlarımızın yardımı ile hizmetlerimizi devam ettirmek en büyük idealimizdir. Bu vesileyle hedefimiz güçlü bir imana, ahlaka, ilme, Kur'an ve sünnetin değerlerine sahip, vatanına, milletine sadık, ümmeti Muhammed'in ihyasına ve insanlığın kurtuluşuna talip bir neslin yetiştirilmesine öncü bir kurum haline gelebilmektir. Asr-ı saadeti yaşatacak nesilleri yetiştirebilmek gayesiyle tüm gayretlerimizle yürüttüğümüz hizmetlerimizde muvaffakiyetimiz için siz gönül dostlarımızın dualarına talibiz. Mevlam cümlemizi ruz-i mahşerde Resul-i Ekrem Efendimizin Livaül Hamd Sancağı Şerifi altında haşr-ü cem eylesin. Diyanet İşleri Başkanlığımızın riyasetinde yürüttüğümüz bu hizmetlerin ikamesi ve idamesi için beraber çalıştığımız birkaç kurum ve kuruluşta vardır. Bunlar Liva İlim Kültür ve İslam'a Hizmet Derneği, Rami Havuzbaşı Yeşil Cami ve Kur'an Kursu Derneği, Yunus Emre Mahallesi İsmail Ağa Camii ve Kur'an Kursu Derneği, Sinan Ağa Camii ve Kur'an Kursu Derneği, Darül Furkan İlim, Kültür ve İslam'a Hizmet Derneği. Allah razı olsun, teşekkür ederim, muvaffakiyetler dilerim.
Liva İlim ve Kültür Vakfı. Asr-ı saadeti yaşatacak nesiller.